Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la bir kısım medya uğraşmaya devam ediyor. Biliyorsunuz sahte senet iddialarıyla da Mansur Yavaş'ı hedef almışlardı ilk aday olduğu dönemde. O iddiaları Mansur Yavaş çürüttü alnının akıyla. Şimdi de biliyorsunuz savcılık Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin konserleriyle ilgili bir inceleme başlatmıştı. Bu incelemeyle ilgili de bazı haber sitelerinde, gazetelerde haberler yayınlandı. Neymiş? Bakanlık Mansur Yavaş hakkında inceleme izni vermiş. Bu haberin yalan olduğu ortaya çıktı. Mansur Yavaş gazeteci İsmail Saymaz'a açıklamalarda bulundu. Henüz inceleme aşamasındayız. Müfettişler bir haftadır belediyede. Biz de soruları yanıtlıyoruz demiş. Mansur Yavaş ayrıca açıklamasında soruşturma izni ancak rapor tamamlandıktan sonra gündeme gelir diyerek de iddiaları net bir şekilde yalanladı. Bu yalan haberleri yapanlar ise Mansur Yavaş'ın bu açıklamasına yer vermediler. Türkiye'de bir yasa çıkarılmıştı yalan haber yapanlarla ilgili. O yasa bu yalan haberleri yapanlara neden uygulanmıyor? Kaldı ki Mansur Yavaş hakkında bakanlık inceleme izni, soruşturma izni verse bile Mansur Yavaş yine alnının akıyla çıkacaktır. Siyasetçiler arasında dürüst isimlerden birisidir Mansur Yavaş. Yani Mansur Yavaş'a atılacak çamur pek de tutmaz. Mansur Yavaş biliyorsunuz bir önceki seçimde de, ilk seçildiği seçimde de birçok iddia ile karşı karşıya kaldı. Topyekün tüm medya üzerine yüklendi ve sonuç iki seçimde de fark atarak kazandı Mansur Yavaş.